Kick TR'deki en büyük hareket Hype ekibi devam gelir. Gelir. Daha büyük hareketi var. O da bana gizli kalsın. Ama var. Görürsünüz. Önümüzdeki hafta bir tık hararetli geçer. Görürsünüz. Yok, benlik bir şey yok. Benlik bir şey yok abi. Ya ben çok memnunum insanların geçmesinden. Özellikle Hype'ın geçmesinden, hani milletin böyle bazı insanlar isyan ediyor falan ama abi elinde sonunda get that money olayı vardır ya. Elinde sonunda geri dönecek olsalar bile, ki belki de dönmezler. Belki daha iyi bir şey yaparlar. Beleş para ve yani çok iyi para veriyorlar. Gerçekten iyi para veriyorlar. Niye almasınlar? Özellikle hani Twitch'te şu anda normal yayın yaparak sponsorluk dışı bir şekilde para kazanma ihtimali olmadığı dönemde yani inanılmaz bir şekilde para. O yüzden her türlü get that money diyorum. Ve özellikle Hype'ın ve ekibinin ekibiyle gitmesi de çok güzel bir hareket. Hak ettiğini de düşünüyorum. O yüzden hayırlı olsun abi. Hayırlı uğurlu olsun. Bir de şöyle bir şey var. Diğer yayın şeylerine göre her ne kadar Kick'i sevmesem de ben o şey değil. Şey kısmı hani Kick'in konusunda hani benim düşüncelerim hala biliyorsunuz o değişmiyor. Ama şöyle bir şey var. Kick bence şu ana kadar gelmiş geçmiş en iyi ekskluzif sözleşme yapan firma. Hani en beynini kullanan firma. O da çok enteresan bir olay. Ama kesinlikle en iyi sözleşme Kick'te. Yani çünkü şöyle yapıyorlar. Sadece Kick'te yayın açmak zorunda değilsin. Ve hatta tam tersine sadece Kick'te yayın açmanı da istemiyorlar. Twitch'te de açmanı istiyorlar. Ve bu sayede yani öbür tarafa geçtiğinde insanlar seni unutmuyor ve çok fazla adam çekiyor. Ferit iade etmiş, büyük bir para teklif etmeyi söylemiş. Kişiden kişiye değişiyor. Kişi yani şöyle de bir, yani bir kişiden kişiye değişiyor. İki deal'dan deal'a değişiyor. Üç yayın saatine de göre değişiyor o teklifler. Evet, Twitch kitlesini de çekmesi olsun canlı olarak. O da çok bir şey. Ya o yüzden her türlü ki bir de hani şöyle de bir şey var. Yani Hype'ın yapabildiği şey çok büyük bir şey. Yani ekibindekilere de deal yapabilmesi küçük bir şey değil. Büyük bir şey. Çünkü normalde genellikle bu tür şeylerde ekibe deal vermezler. Normalde hani Twitch'te mümkün olmayan kazanabilecekleri paraları kazanacaklar ve bu da çok güzel bir şey. Yayıncı sanırım Kick'e geçmeden önce Twitch'te yayın açıp izleyici oraya yönlendirecekler. Ya öyle yapabilirler ya da benim tahminim bir haftada hani 3 veya 5 yayın yaptıklarında birini Twitch'te yapıp diğerlerini orada yapacaklar. Ya Kick'e üye olmak güvensiz falan bir şey değil ya. O öyle bir site değil. Yani Kick'in şey yani datanız falan çalınmaz. Türkiye'de data çalınmaya endişe etmeniz zaten komik bir olay da. Ya onlarda bir sıkıntı yok abi. Ya onlar dert olan şeyler değil. Sadece ben mesela her zaman söyledim. Ben hani Stake'in olayın arkasında olmasını sevmiyorum. O beni her zaman benim işim irite olan bir şey ama yani get that money kısmındayım. Hani saçma bir para teklif ediyorlar ve tabii ki de kabul etmeliler. İyi ki de etmişler. Yani iyi ki de etmişler abi. Multiplatform yayın yapmak yasak mı? Değil. Yo, yapabiliyorsun. Kick, Twitch'te yayın yapabiliyorsun. İki tarafta da yayın yapabiliyorsun. Ama bu deal'da yaptırmazlar büyük ihtimalle. Hani deal'da büyük ihtimalle hem Kick'te hem Twitch'te yayın yap diye bir şey yoktur. Hani şeye izin veriyorlar. Twitch'te de yayın açabilirsin izin veriyorlardır. Ama aynı anda hem Kick'te hem Twitch'te yapamazsın diyorlardır. Yok, ben geçmeyi düşünmüyorum abi, yok.
Şöyle bu tür anlaşma ki diyorum, Kick'in anlaşması bence şu ana kadar gelmiş en iyi yayıncı çekme anlaşması. Çok akıllıca bir şey. Bundan önce büyük ihtimalle Mixer'in, Facebook'un, YouTube'un da yaptığı en büyük hatalardan birisi YouTube'un değil de. YouTube çünkü çok spesifik platform şeyler, yayıncılar seçti. Ama Mixer ve Facebook'un yaptığı en büyük hata şeydi. Adamı direkt oraya taşındığı kitleyi çekemiyorsun. İmkanı yok. İmkanı yok, çekemezsin. Ama iki tarafta da yayın yapmasını, bir tarafta daha az yayın yapmasını sağlarsan ulan bir herif ne yapıyor diye diğer tarafa gidecek. O çok akıllıca bir şey. O yüzden yani çok akıllıca olacak. Ben de o yüzden ben hani fikir olarak çok beğendim. Geçenlerde hayırlı olsun. Daha açıklamamışlara da. Zaten önümüzdeki haftalarda, günlerde açıklanır büyük ihtimalle hepsi. 4 yayın açıyorsa en çok izlenen içeriğini oraya taşıyacak. Aynen öyle. Çok akıllıca oğlum işte. Yani ama çünkü Kick'e izleyici çekmek düzgün de çekerler. Facebook moment olur mu? Yani şöyle, deal'ların birçoğu 3 aylık imzalanmış galiba. Deal'ların hepsi 3 aylıkmış. Sonra 3 ayın sonunda tekrar bir hani masaya oturulup ustam hani devam edecek miyiz etmeyecekler mi olacak? Dönenler olur mu? Olur. Dönemde dönmesi adamın kötü bir şey mi? Değil. Beleş para kazanacaklar. Yani bu bence kötü bir şey değil. Ben onun hani kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü gitmiyorlar. Asıl oradaki kısım o. Gitmiyorlar arkadaşlar. Çünkü iki tarafta da yayın yapabilecekler. Bence bu deal'ın farkı o Facebook ve bu hani Facebook gibi veya şey gibi değil bu. Mixer gibi değil. Çünkü 3 ay sponsorluk gibi düşünün. O yüzden hani adam tamamen sadece orada yapmayacak ve bu yüzden unutmayacaksınız ismini. O yüzden çok da bir şey fark etmeyecek. 3 aylık, yani 3 aylık şöyle olacak. 3 aylığın sonunda bazı insanlar tabii ki de elenecek. Bazı insanlar devam edecek. Ama o 3 ayda da bile aldıkları parada Twitch'ten kazanınca bütün sene kazanabilecekleri paradan büyük ihtimalle daha fazla olacak. Hatta birkaç kat daha fazla olacak. Abi gidince 30 sub 38 aylık sub badge'im. Abi işte sub badge'in gitmeyecek. Yani mesela şöyle A yayıncısında 40 aylık sub badge'im var diyelim. Adam burada yayın açmaya devam ediyor. Teklif geldi mi? Şimdi iki şey var. İlk önce bir ajans, iki yani Hype'ın söylediği kısmını anlatayım en azından, o kısımda şey yapayım. Daha önce bir tane konuşma vardı 6 ay önce. Onlar bana da mail atmıştı. Ben maile geri dönmedim direkt. Çünkü geçme bir planım yok. Hani öyle bir ihtiyacım yok. Ben o yüzden hani direkt geri dönmemiştim. Evet, ben de öyle düşünüyorum. Bir sözleşme detayı alsaydım gerek duymadım açıkçası. Ya tabii ki de sub orada daha az kişi sub olacak ama sub parasına ihtiyacın yok oğlum orada. Olay yani oranın güzelliği o adamlar zaten sana maaş veriyor. Hani o adamlar sana maaş veriyor. Yani 10 kişi sub olsa ne fark edecek ki? Sikinde değil herifin. Yani teknik olarak orada maaşı çalışan olarak çalışacaksın. Hiç de sub kesintisi yok ya. %5 de o şey yüzünden %5 oğlum. Yani adamlar kick parasını yayıncılıktan kazanmıyor ki. O yüzden %5 alabiliyor. Hani Kick'in parası şeyden gelmiyor.
Kick'ten dönmüyor o para. Yayınlarda reklam yokmuş Kick'te. Tabi. Çünkü o sayfaya kimse reklam vermez. O kısım biraz problem. Ama bu bence kötü bir şey değil. Pozitif bir şey izleyici açısından. Parayı nereden kazanıyorlar? Kumar. Çünkü Stake'in, pardon, Kick'in sahibi Stake. Anita Max Win. Türkiye'de yasaklama ihtimali nedir? Ben başta olacağını düşünmüyorum. Ben başta bir problem olacağını düşünmüyorum. Şimdi ama evet, şimdi Kick'e girersen de kafam kadar kumarda görüyorsun. Ben çok bir problem olacağını düşünmüyorum. Yani ben şu anda hayır demek istiyorum. Belli de olmaz. Türkiye'de bir anda gece operasyonu falan oluyor da. Ya o büyük ihtimal ilk bir tane ihtar çekerler. Aptal değilse Kick'te onları Türkiye'ye gizler. Twitch'te müstesna yayınlar yapıldığı hale kapanmıyorsa. Abi Twitch'te müstesna yayın falan yok amına koyayım. Sanki porno çekiyorlar. O da oldu bu arada gerçi. Siz biraz çok abartıyorsunuz bazı şeyleri. Tabii ki de şey oldu da. YouTube hayatında hiç girmedin herhalde. TV uygulamasının olmaması, evet. TV uygulaması yok. Android uygulaması şu anda yarım yamalak çalışıyormuş. Kick tabii ki de geriden gelen bir şey ama arayüzler olarak direkt webden girenler çok aşina olduğu arayüz çünkü Twitch yani. Yok, videoyunda videonun ikini chatten biri ya da PizzaVenk aldı. Kim bilmiyorum. Da gerek yok. Birisi söylemiş. Chatten biri almıştı galiba. Ya tabii canım, yani zaten o Kick'le anlaşma yapsan adamlar direkt şey falan yok ki, direkt kickleyip herifi hesabı silip sana veriyor. Açıkçası hayvan gibi para verilirse geçilir. Niye verilmesin? Yani hayat değiştirecek düzeyde, ben bunu daha önce de söylemiştim. Hayat değiştirecek düzeyde para verilirse tabii ki de geçilir. Geçilmemesi zaten aptallık. Hani çünkü ve özellikle Kick için bunu kesinlikle mantıklı buluyorum. Çünkü Kick seni exclusive olarak da tutmuyor. Hani sana direkt exclusive olarak tutmuyor seni. Adam diyor ki burada da açabilirsin, burada da açabilirsin. Yani çok akıllıca bir şey. Yok, ortam hazırlamıyorum. Ben zaten cevap vermedim. Ben maile cevap vermedim. 6 ay önce falan bir mail aldım bir tane. Onlar ajansla çalışıyordu. Bir ajansla da iki farklı şeyle çalışıyorlardı da ben direkt geri dönmedim. Ben eskiden başka platformda yayın yapmak yasak dedi. Twitch öyleydi zaten. Sonra TikTok'ta falan yapabilirsiniz dedi. Ondan sonra en son TwitchCon dediler ki her yerde yayın yapabilirsiniz. Sikimizde değilsiniz diye bum diye şey yaptılar. Yok. Hem Kick'te hem Twitch'te aynı anda yayın yapmana izin vermiyor. Ama mesela Kick sana diyor ki 100 saat yayın yapman lazım bende. Sen o 100 saati yaptığın takdirde diğer tarafta Twitch'te de yayın yapabiliyorsun. Mesela sabah Twitch'te EFT yayını yaptım, IRL yayını yaptım. Akşam Kick'te EFT yayını yaptım. Sabah IRL'yi Twitch'te yaptım. Akşam EFT şeyde yaptım. Böyle yapabiliyorsun yani. Ki büyük ihtimalle Hype de öyle yapacak mesela. 5 gün yayın açıyorsa 4'ünü Kick'te açıp birisini şeyde açacak. Twitch'te açacak ki kendini unutturmayacak. O da çok iyi işte, dedim ya, Kick'in bence anlaşmasının en güzel yanı o. Hem Twitch hem YouTube hem de aynı anda yayın açan takipçi dediğin YouTube. Yok, Pilotlu Kedi, ben şeyden bahsediyorum. Kick'in anlaşmasına göre Twitch'te öyle bir şey yok yani. Twitch, sen normal bir yayıncıysan, bir tarafla anlaşma yoksa istediğin 5 platformda aynı anda yayın açabilirsin. Ama Kick sana izin vermiyordur diyorum. Hani Kick hem Twitch hem Kick'i aynı anda yayın yaptırmıyordur. Ya 3 ay anlaşma açıkçası yayıncı için kötü. Çünkü şu yüzden kötü. Bir seneyi bağlasam bir sene easy money oluyor aslında. Ama Kick biraz akıllı düşünmüş. Büyük ihtimalle o da enteresan. Biraz şey düşünmüş. 3 aylık anlaşma yapmışlar. Büyük ihtimalle 3 ayın sonunda yatırımlarının ne kadar geri dönüşünü olduğunu falan bakacaklar. Bence için şey. Yayıncı için bence kötü. Çünkü yayıncı için bedava farm abi. Yani dediğim gibi iyi paralar veriyorlar ve bir sene bizde kal desem müthiş para. Müthiş bir para. Bir sene %100 garantisin yani. Money farm direkt. Ama yani işte 3 ay Kick için akıllıca bir şey. 3 ayda test edecekler. 3 ayda bakacaklar. Bazılarını eleyecekler. Bazılarını elinde tutacaklar. Bazılarını belki fiyat arttırımı yapacaklar. Yani 3 aylık bu arada şeyin de tehlikesi o. Mesela yayıncı diyelim ki işte Twitch'te 10.000 izleniyor. Kick'te 8.000 7.000 izleniyorsan senin kaşen inanılmaz artar. Hani mesela diyelim 50.000 alıyorsun, o 100.000'e gider, 150.000'e gider. Tık diye değişir bir anda. Çünkü yani o transferi yapıp %50'den daha az adam kaybetmek her yiğidin harcı değil. Öyle diyeyim. Yani genellikle çünkü platform değiştirdiğinde, özellikle tamamen drastik bir şekilde bir platform değiştirdiğinde ve hani app olarak, televizyon app'i olarak, bilmem iOS telefon app'i olarak eksik bir şey yaptığında mecburen izleyici kaybediyorsun. Bir de şeyi kaybediyorsun. Senin casual, hani her zaman kemik kitlen değil ama mesela Twitch'i açıyor adam, mesela browser'a giriyor. Aa, hype'a çıkmış, hype'a tıklayayım diyen herifi kaybediyorsun. Çünkü listede yoksun. Ama ben dediğim gibi ben mesela hype, yani kendi arkadaşlarım arasında, tanıdığım kişiler arasında ben mesela hype'ın o hani yani bunu yapabilecekse birkaç kişinin yapabileceğini düşünüyorum. Hype de onlardan birisi. Hype'ın şunu kaybedeceğini düşünüyorum izleyici sayısı olarak. Televizyondan izleyen çok fazla var bence Hype'ı. Oradan böyle bir 1000 kaybeder, 1500 kaybeder. Belki bir tık rahatsız olan Kick'ten, hani Kick'e girdikten sonra Kick'in platformdan rahatsız olan insanlar olacak. Onları kaybeder çok az biraz. Onlar da çok fazla kişiler değil. Ama çok değişeceğini düşünmüyorum Hype'ın izlenmesinin. Onu görüşüyor musun Kick'le? Abi onu görüşme olayı genellikle çok olan bir şey değil. Ne yazık ki. Yani bu yıllardır zaten hani şey olayını biliyoruz. Facebook'ta da geçenler abi daha iyisini yapıyorlar, platformumuz bize göre değiştirecekler denmişti. Nimo'da da aynı bok oldu. Öyle bir şey yok abi. Ne yazık ki yapılmıyor bu. Hani XQC bile Kick'teyken hala televizyon app'i gelmediyse bir şey değişmeyecek. Hani bir şey değişmeyecek. Twitter'dan yok ki. Abi çok yeni Kick çünkü. Çok yeni. Yani bütün Twitch artık direkt sözleşme yapmıyor. Ya Çağrı'nın şeyi çok büyük şanssızlıktı. Çağrı deal yapacak kadar büyüdüğünde Twitch Avrupa'da sözleşme yapmayı kesti. Yeni sözleşme yapmayı kesti. Avrupa, ben sana Türkiye diyorum. Yok, Avrupa. Hatta şu anda dünya. Şu anda dünya direkt. Yani şu anda direkt dünyada deal alan çok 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 az. Çünkü rekabeti yok Twitch'in. O yüzden kesti. Ya her türlü oğlum. Yani Ya her türlü ben şey konusunda çok mutluyum adamın. Hani böyle bir şey yaptığında anlaşma yapmasına çok da memnun oldum. Yani emeğin şey konusunda özellikle şöyle birisi Çağrı. O yüzden çok da saygı duyduğum bir şey. Ben stabil durmuyor. Sabit duran bir adam değil. Geliştiriyor kendini. Geliştiriyordan kastım içeriği geliştiriyor. Daha yeni bir şeyler deniyor. Biz işte bu mobil olayı daha yapmadan önce adam işte biz beraber oturmuştuk bir gün beraber bir şeyler içiyorduk, yiyorduk. Adam mobil hakkında bana sorular sordu. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Şu nasıl olur, bu nasıl olur diye şey yaptı. Hani evet deniyor yeni bir şey. Yani keşke hani enerjim olsa, işim daha az olsa yapsam dediğim adam Çağrı. Ve çok az insana böyle derim açıkçası. Yani öyle bir şeydi. Sanki bana şu anda Prime dönemine ulaşmadı. Çağrı mı? Ulaşmadı. Çağrı. Ya şöyle söyleyeyim. Prime dönemine ne zaman ulaşır Çağrı biliyor musun? Kick elinde sonunda tabii ki de gidecek. Yani Kick Türkiye'de değil genel olarak pek ayakta kalacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama Kick'ten döndükten sonra peak'ine ulaşacak bence. Çünkü Kick'ten geldiği zaman hem gelir olarak hem de yapabileceği içerik olarak bütün malzemelerini toplamış olacak. Çünkü bu malzemeler para arkadaşlar. Böyle bir gerçek var yani yurt dışında bunlar ucuz olabilir ama bu IRL Live Backpack onların parçaları, cartları, curtları para. Gerçekten para. Ucuz şeyler değil. Yok ben 3 ayda bitmez diyorum. Çağrı'nın deal 3 ayda kesinlikle bitmez. Çağrı'nınkisi yani Türkiye'de ne kadar kalmak isterlerse o kadar devam eder diye düşünüyorum. Yani o tür içerikler için paraya ihtiyaç var. Elinde sonunda Kick bu parayı verebilecek. Bu altyapıyı kurduktan sonra Çağrı elinde sonunda o altyapı yani Kick bittikten sonra Prime'ına o zaman ulaşacak. Çünkü elinde sonunda Twitch veya hani YouTube bunun hala içeriğin ana noktası. O zaman bence uçar gider. Ben de şey konusunda öyle düşünüyorum. Ben de 6 ay veriyorum bu arada. Benim de düşüncem 6 ay. Ya ama şundan emin değilim. Kick'i de yani şöyle tahmin edemiyorum. Şey de demiyorum. Mesela diğer kanallar için, Nimo için, Facebook için abi herifler 6 ayda ölür diyordum da. Şeyin öyle olacağı, Kick'in öyle olup olmayacağından emin değilim. Çünkü şöyle bir şey var. Bu heriflerin amacı kar etmek değil. Daha sonra bu heriflerin amacı Kick'ten kar etmek değil. Kick'ten para kazanmıyorlar bu herifler zaten. Hani Kick'ten para kazanmadıkları için bu heriflerin yaptığı yatırımda almak istediği karşılık abone sayısı değil. Ya o yüzden kalabilir de Türkiye'de. Ya evet, Epic Games gibi düşünün elinde sonunda. Yani user acquisition yapmaya çalışıyorlar. Kullanıcı çekmeye çalışıyorlar. Ama işte bunu ne kadar drastik yaparlar bilmem ne. Ama akış olmazsa çıkmazlar mı o zaman? Çıkarlar ama Türkiye'de yani şu anda dedem dediğinde insanların aklına gelen ilk şey free spin olduğu için emin değilim. Ya o yüzden çok daha mantıklı bir deal de olabilir. Kick'ten Türkiye ofisi açmanı isterler mi? İstemezler. Onun için çok büyümesi lazım. Yani şöyle söyleyeyim, Twitch'i bile istemediler çünkü Twitch onun altındaydı. O datanın altındaydı. Yani öyle bir tane limit vardı ya şey için. Belli bir monthly user mı, daily active user mı ne gerekiyordu belli bir şey için.
Günlük mü aylık mı bir kullanıcı sayısı lazımdı. Hangisi hatırlamıyorum. Twitch onun altındaydı. Twitch o yüzden mesela açtırtmadılar. Açtırtma isteği duymadılar daha doğrusu. Tabii canım oğlum, Twitch AWS kullanıyor. Yine yani Kel Bezos kazanıyor bütün parayı. Yani elinde sonunda kazanan her zaman Amazon oluyor. Ama o yüzden ben açıkçası gayet memnunum bu hamleden. Özellikle şu an Twitch Türkiye'de yayıncı olarak, normal bir yayıncı olarak açık açık normal bir yayın yaparak, reklam almayarak, sponsorluk olmadan para kazanmak çok mümkün değil. Gerçekten değil yani, yakın bile değil. O yüzden yani gayet memnunum. Twitch'te Türkiye'de bir şey de değişecek mi? Değişmeyecek. Çünkü Twitch'in Amerika dışında hiçbir iş sikinde değil. Sen de kazanmıyorsun bence. Ben kazanıyorum. Çünkü ben ender bir şekilde çok fazla sponsorluk alan birisiyim. Birçok insanlarda yani Twitch'te teknoloji ürünü yapan, teknoloji konusunda konuşan çok insan yok. O konuda da hani hem kaç yıldır bu işi yapmamın hem de insanlarla olan ilişkimin şeyini kullanıyorum. Onun ekmeğini yiyorum açıkçası. Orada yani öyle.